Merhabalar. Öncelikle e, herkese iyi akşamlar. Bu akşamki videomuzun sohbet konusu ölmeden evvel ölüm deneyimini yaşadığımızı nasıl anlarız? Bunun nasıl farkında oluruz? Çünkü bazı insanlar bunu yaşamış oluyor. E, o an itibariyle ölü oldukları için fark edemiyorlar. Daha sonra da e, e, bunun e, yaşayıp yaşamadıkları konusunda herhangi bir bilgileri olmadığı için de fark edemedikleri için acaba yaşadım mı yaşamadım mı diyor. Bunun için de bazen e, bize danışıyorlar. E, fakat ölmeden evvel ölüm deneyimini yaşayanlara enerjisel olarak e, sohbet sırasında yaşadıkları deneyimler ve tecrübeler e, konusunda sohbet ettiğimiz zaman algılayabiliyoruz. Ama herkes ulaşamayabiliyor bazen bizlere de. O yüzden imkanı olmayan, ulaşamayan kişiler ölmeden evvel ölüm deneyimini nasıl yaşadıklarını, yaşamışlar mı, yaşamamışlar mı, hangi vakitte yaşamışlar, işte kaç yıl önce yaşamışlar veya şu anda yaşıyorlarsa daha sonra bunu fark ettiklerinde bu deneyimi yaşadıklarını bilgisine ulaşırlar en azından. Öncelikle bazen bana işte ölmeden evvel ölüm deneyimi yaşıyorum, şu anda zihnim sustu ve ben bir ölüyüm diye bazen bana mesaj atıyor bazı canlarımız. Ben de diyorum ki ölü olsam bana mesaj atmazsın. Yani ölü mesaj atamaz, ölü yorum yapamaz. Ee, algı olarak çünkü yok. Yani e, şimdi bir insanın öldüğünü e, nasıl anlıyoruz? Tamamen nefsi bitiyor. Bir tek bizim bedensel ölümden tek farkımız nefes alıp verişimizdir. Nefsimiz de bizden bir süreliğine alınır, sonra tekrar geri verilir zaten. Yani ölmeden evvel ölüm deneyimini yaşarken e, nefs bizden bir süreliğine alınıyor. E, ama nefesimiz var. Yaşıyoruz yine dünyada. Bedensel olarak e, varlığımız insanlar tarafından e, gözlemleniyor, görülüyor.
E, fakat biz e, bizim diğer gerçek e, bedensel ölümü yaşayanlardan farkımız bedensel olarak dünya üzerinde oluyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Onlardan farkımız bu. Fakat geri bütün her şey aynı. Mesela nefesinizi de alırsınız ama nefes aldığınızı bile bazen yoklarsınız. Sanki nefes almıyormuşsunuz gibi gelir size. Bazen nefesiniz böyle o kadar sessiz, içten ve e, tepkisizdir ki siz bile bunu hissedemezsiniz ve yoklarsınız kendinizi. Ben nefes alıyor muyum? Kalbiniz yine öyle. Yani normalde kalbiniz çarptığı zaman hissedersiniz kalp çarpmasını. Ama e, ölmeden evvel ölüm deneyimi yaşadığınızda e, kalp atışlarınız e, sanki durmuşçasına hissetmezsiniz. Nefesiniz de yine öyle. Nefs olarak da zaten tamamen nefsiniz elinizden alınır. Yani siz <clears throat> alışverişe gidemezsiniz, e, yemek yiyemezsiniz, e, canınız hiçbir şey istemez. Sanki ki dünyayı yemişsiniz gibi e, karnınız tok olur. Yani açlık hissiniz olmaz. E, koku almazsınız. Koku şeyiniz ortadan kalkar. E, Ondan sonra e, kimseyi aray- arama ihtiyacı duymazsınız. Kimse de sizi aramaz. Yani telefonunuz e, hiç çalmaz. Siz de hiç kimseyi arayıp konuşma ihtiyacı duymazsınız. Dışarı çıkmak, işte yürüyüşe gitmek, alışverişe gitmek, bir şeyler almak, ihtiyaç duymak, yani hiçbir şeye ihtiyaç duymazsınız. Tamamen iç, ihtiyaçsızlık hali gelişir. Bu bazı kişilerde bir hafta sürebilir. Çünkü boyutsal olarak ölüm dereceleri de diğerinden farklı. Her ölüm birbiriyle aynı mı? Hayır, değil. Kişilerin enerjisi olarak da boyutlar arası geçişlerinde kimisi birinci boyut algısından ölüyor, kimisi ikinci boyut algısından. İşte yedi tane boyut var ve bu boyutu her kişi kendi bilinç düzeyinde, kendi boyut algısına kadar yaşıyor ve oradan ölüyor. Siz e, Daha az yaşayanlar, yani kısa vadede yaşayanlar bu durumu, işte bir hafta, on gün, yirmi gün, bir ay, üç ay gibi süreçler bunu yaşayan kişiler daha alt boyut bilincinden ölenler. Ama uzun vadede, uzun yıllar bunu yaşayan kişiler, çevrenizde böyle insanlar varsa siz bunları gözlemleyebilirsiniz. Yakınlarınızdan bazıları uzun süre işte iletişim kurmuyorsanız, sizinle iletişim kurmuyorsa, hiçbir şeyden keyif ve zevk almıyorsa, daha çok bu tip insanlara ya asosyal denilir toplum tarafından ya da ağır depresyon tanısı konulur. Çünkü kişi hareket edemez. Bir de şunu söyleyeyim. Depresyondan bir tek farkını şu şekilde ayırt edebilirsiniz. Çünkü ölmeden evvel ölüm deneyimi yaşayanların o anki halleriyle, bedensel halleriyle depresyondaki kişinin halleri hemen hemen aynıdır. Uykuyla uyanıklık arasında, yani siz uykuda uyuyamazsınız. Çünkü ölü uyku uyur mu? Uyumaz. Ee, sadece uykuyla uyanıklık arasında bir hal içinde olursunuz. Yani sabah akşam olduğunda uykunuz gelir, normal şartlarda yatarsınız. Ama siz bu sürece girdiğiniz zaman sizin geceniz gündüzünüz bir olmaya başlar. Yani gece e, çok rahat ev işi yapabilirsiniz. Gece e, el işi yapabilirsiniz. Yani ya da işiniz, mesleğiniz neyse, spor yapabilirsiniz, ev temizleyebilirsiniz, aklınıza gelebilen her şey. Çünkü artık gece ve gündüz kavramınız yoktur orada. Ayrımınız yok. Ee, ve e, yani genel olarak kalkmanız gerektiğinde kalkarsınız, işte bir şey yapmanız gerektiği zaman yaparsınız ama geneli hep ağır olur. Yani beden o kadar ağırdır ki, çünkü zihin de yoktur artık. E, düşünebilecek ve sizi düşünce sistemiyle harekete geçirecek bir e, mekanizma yok artık. Zihin tamamen e, devre dışı bırakılmıştır. Nefs dediğimiz şey gittiği için zihin e, otomatik olarak e, sükunete geçiyor ve sizi harekete geçirebilecek herhangi bir duygu, düşünce oluşmadığı için siz e, eylemsiz kalıyorsunuz.
Uykularınızda işte dediğim gibi değişiklikler oluyor. Uyku ve uyanıklık hali olarak işte eskiden bir derin uyku durumunuz olur. Sabah uyanma haliniz olur. Ama bu süreç içinde kesinlikle derin uyku yoktur. Tamamen uyanıklık da yok. Gündüz yaşadığınız boşluk hali gibi gece uykuda da aynı şekildedir. Beden yine halsizdir ama bilinç tamamen yine açıktır. Birçok farkındalık içinde olur. Bunun yanı sıra ihtiyaçlar tamamen azalır. Bu süreci yaşarsınız. Yaşadıktan sonra tekrar yeniden nefs gelmeye başladığında size bir canlılık ve bir hareketlilik gelir. İşte alışveriş yapmaya başlarsınız. Uzun süredir alışveriş yapmadığınızı fark edersiniz. Bazı kişilerde bu iki üç yıl sürüyor ve kişi iki üç yıl boyunca hiçbir şey almamış ve dolabındaki hiçbir şeyi de giymemiş oluyor. <clears throat> Bazılarının e, bazıları e, tamamen eşyalarını, hani ölüler e, nasıl öldüğü zaman eşyaları dağıtılır. Kişiler de o hal içine girdikleri zaman tamamen bütün eşyalarından arınırlar. Bütün her şeyi dağıtırlar. Sonra kendilerine geldiklerinde de, yani tekrar nefs verildiğinde, ya ben o zaman işte ne oldu bilmiyorum ama bütün her şeyimi dağıttım derler. Yani bunların şeyini siz yapacaksınız, analizini siz yapacaksınız. Ulaşamayanlar, iletişim kuramayanlar bu şekilde kendi yaşamları üzerinde böyle bir süreci yaşayıp yaşamadıklarını analiz edebilirler geçmişte veya en yakın zamanda. Nefsimiz zaten olmadığı zaman bizde yaşam enerjisi de olmuyor. Yani nefesimiz nasıl varsa, nefesimiz kesildiği zaman nasıl yaşamsal şeyimiz bitiyorsa, artık bir e, nefes alamadık mı tamamen ölüyüz. Susuz belki bir süre yaşayabiliyoruz. Yemek yemeden bir süre yaşayabiliyoruz. Ama maalesef nefes almadığımız zaman belirli birkaç dakika içinde yaşamımızı kaybedebiliyoruz. Bu nedenle nefsimiz nefesimiz gibidir. Yani siz birkaç günlüğüne, birkaç aylığına veya birkaç yıllığına nefsinizi yitirdiğiniz zaman, yani nefsiniz bittiği zaman siz ölmeden evvel ölüm deneyimini yaşıyorsunuz. Daha sonra tekrar size nefsiniz geri geldiğinde siz bununla birlikte tekrar e, yaşama geri dönüş yapıyorsunuz. E, ama burada fark etmeniz gereken şey e, aslında O nefs sizden alındıktan sonra da siz bir yaşam döngüsü içindesiniz. Fakat tamamen madde boyutunda soyutlanmış oluyorsunuz. Yani hırsınız yok, kininiz yok, nefretiniz yok, öfkeniz yok, e, gelecek kaygınız yok, endişeniz yok. E, tekrar nefsiniz size geri verildiği zaman bunlar tekrar yeniden oluşmaya başlıyor. Ve sizin burada idrak etmeniz gereken şey, ya işte bir hafta ya da on gün veya üç ay, beş ay, bir yıl benden bu olumsuz <clears throat> kayıtlar ya da düşünceler nefs boyutunda alındığı zaman ben gayet rahat, ihtiyaçsız bir şekilde yaşayabiliyordum. Demek ki aslında insanın aslının hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bu e, tamamen nefstir. Nefs, nefes olarak algılayın siz bunu. Benim nefese ihtiyacım var yaşamak için. Nefsime ihtiyacım var. Fakat benim e, e, taleplerim, isteklerim e, benim ihtiyaçlarıma göre şekillenmeli. Arzu ve heveslerime e, göre şekillenmemeli. E, çünkü bizim arzu ve heveslerimiz e, bizi e, mutsuz eden şeylerdir. Yoksa ihtiyacımız olan şeyler tabii ki sistem tarafından karşılanıyor. Yani Allah e, hiçbir şekilde yarattığı hiçbir şeyi e, tek başına e, bırakmıyor ve e, mutlak onun rızkını veriyor. Bunun da ayetlerinde zaten kefil olduğunu yazıyor. E, buradan hiçbir şekilde şüphemiz olmayacak. Yani ihtiyacımız olan her şey bize geliyor. Biz ölmeden evvel ölüm deneyimi yaşadığımız zaman da bunu algılamamız gerekiyor. Oradaki o süreçte hiç fark etmiyor. İsterseniz üç gün olsun, isterseniz üç yıl olsun. Ben o döngüyü yaşayıp çıktıktan sonra o orası öyle bir e, sinmişti ki e, her şeyiyle hücrelerime. E, nefsim bana geldiği an fark ettim ki ben bir şeyler isteme e, istemeye başladım. E, istekler istekler geldiğinde direkt şeyi sorguladım. Bu ihtiyaç mıdır, istek midir? İhtiyaç mıdır, istek midir? E, diye sorgulamaya başladım o zaman. Çünkü benim ihtiyaçlarım zaten bana veriliyordu. E, ama isteklerim e, geçmişte de isteklerim her zaman beni mutsuz e, etmişti. Çünkü ulaşamadığım şeyler, sahip olduklarımıza değil de daha çok e, ulaşamadıklarımıza biz e, heves ederiz ve bunlar da bizi en çok mutsuz eden şeylerdir. Sonra bunun e, istek ve e, ihtiyaçla arasındaki farkı fark etmeye başladığımda ondan sonra tamamen o nefsi işte terbiye etmek, ehilleştirmek, e, nefsini bilmek dediğimiz kısma geçmiş oluyoruz. E, o zaman da bizim kaygı, korku, endişe gibi e, duygularımız e, tamamen yok olmaya başlıyor. Çünkü ihtiyaçlarımız zaten bize e, kendiliğinden geliyor. İnsanın kendine bil, kendini bilmesi de kendiliğine uyanması demektir. En önemli şey de budur. Yani siz kendinizi bilmeden, kendinizi tanımadan, nefsinizi bilmeden kesinlikle kendi içinizdeki öz hakikat dediğimiz şeyi de bulamıyorsunuz, keşfedemiyorsunuz. Öncelikle perdede, yani aynada görünen kısma bakacağız. O görünen kısım ne? Bedenimiz. Bedenimize ve bedenimizin hallerine. Sonra bedenimizin içindeki ruha ve ruhun hallerine yönelmeye başladığımızda bizim burada keşfetme, analiz etme şeyimiz, yeteneğimiz gelişmeye başlıyor. Bu yetenek bizde geliştiği zaman biz artık hep e, sorgulayan, araştıran, gözlemleyen, buna da zaten tefekkür deniliyor. Siz bir şey üzerinde yoğunlaştığınız zaman, e, onun üzerinde düşünmeye başladığınızda, analiz yapmaya başladığınızda o zaman e, siz tefekkür etmeye başlıyorsunuz. Bu da sizin hem ibadetiniz oluyor, hem de beyninizin içindeki uyuyan nöronlarınızı uyandırmaya başlıyorsunuz. Bu beyin jimnastiğiyle diyelim. Çünkü düşünce mekanizması beyin, beyin jimnastiği yaptırır. Birçok insana düşünmüyor musun deniliyor. Evet, zaten o, o düşünmüyor. Çünkü düşünce mekanizması henüz gelişmemiş. Gelişmediği için de onun düşünmek gibi bir e, şeyi yok. Ama düşünce, e, ünlü bir filozofun dediği bir şey vardı. Düşünce hastalık gibidir. Yani insan düşünmeye başladığı zaman düşünmeyi bırakamıyor. Yani saniyede kaç bin tane düşüncenin aklımdan geçtiğini yakalayıp saymıştım. Daha önce bilmiyordum. Evet, düşünceler geliyordu. Bir düşünceyi yakalıyordum. Belki o düşünceyle diğer düşünceyi yakaladığım diğer düşüncenin arasında bir on düşünce veya yüz düşünce daha geçiyordu kafamdan ama ben e, belirli aralıklarla yakalayabiliyordum. Sonra hızlı e, şey gibi, hani böyle e, sayaçlar vardır ya, rakamlar üst üste peş peşe atlar, saliseler gibi.
O düşünceden diğerine, bu düşünceden bir sonrakine, bir öncekini bir sonrakine e, bağladığım zaman aslında ne kadar hızlı bir akış olduğunu ve siz hangisine tutunursanız o düşünce sizin gerçekliğiniz oluyordu. Yani onun üzerinde yoğunlaşmaya başladığınızda daha geniş bir alana, o zaman siz or- oradaki o e, artık oradaki enerji neyi düşünüyorsanız madde veya manadaki düşünceler de farklıdır. Çünkü siz madde üzerinde, dünya üzerinde elle tutulur, gözle görülür bir şey düşünmeye başladığınız zaman o sizin madde boyutundaki düşüncenizdir. Bu tefekküre girmiyor. Ama siz e, atıyorum işte çok istediğiniz bir şeyi almak için e, sürekli düşünüyorsanız bu tefekkür değil ama onun nereden üretilmiş, nasıl üretilmiş, kim yapmış, insanlığa nasıl bir faydası var, e, bunu bulan kişi nasıl bulmuş, neler neler yapmış, bunun kökeni nereye gidiyor gibi baktığınız zaman e, o zaman tefekkür etmiş oluyorsunuz. Ama e, sadece istemek tefekkür değil. Yani bunu da <laughs> altını çizeyim. Her düşüncede bize tefekkür olarak geri dönüşü olmuyor. Yani ibadet olarak geri dönüşü olmuyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani dediğim gibi sürecinizi kendiniz e, takip ederseniz ve hayatınızda belirli başlı bir alanda, e, belirli başlı bir süre fark etmiyor. üç beş hiç önemli değil. Bu süreç içinde e, yemeden, içmeden, uykudan, e, hareketsizlikten, gezmeden, tozmadan, aramalardan, e, öfkeden, hırstan, kavgadan, gürültüden e, koptuysanız, e, hiçbir şey canınız istemediyse, hiçbir şeye hevesiniz kalmadığı bir süreç yaşadıysanız, o zaman bilin ki siz bu deneyimi yaşamışsınız ama kısa süreli ise bilin ki algı olarak alt boyutlardan bu deneyimi yaşamışsınız. Ama süreç uzunsa bir yıl atıyorum, iki yıl, üç yıl, beş yıl önce ben ölmüşüm ee, ve beş yıldır ben kesinlikle bir yere çıkmıyorum, hiçbir ihtiyacım yok, hiçbir şey almıyorum, hiç hevesim yok diyorsanız o zaman o tarihe gidin ve o tarihte neler oldu? İşte zaten bir önceki videolarda bahsetmiştim. Aile büyüklerini kaybedenler, yakınlarını kaybedenler, e, kaza yaşayanlar, boğulma tehlikesi geçirenler, deprem, büyük afetler, deprem gibi büyük afetlere maruz kalanlar, Bazıları ilişkiler olarak işte eşlerinden ayrıldıklarında veya eşlerini kaybettiklerinde veya sevgililerinden ayrıldıklarında hiç fark etmiyor. E, ayrılıkla gelen ölümler oluyor. Bunun gibi yani bu, bu şeyi yaşamış mısınız? O tarihe bakın veya göçlerle olabiliyor. Bir yerden bir yere sürgün yiyor kişi. Başka bir yere taşınmak zorunda kalıyor. Orada toprağını, evini vesaire akrabasını bırakıyor, çıkıyor. Bunun gibi şeyler olabiliyor. Hani bazıları böyle göç eder bir yere ve birkaç yıl sonra göç ettikten birkaç yıl sonra vefat ederler. O da onun gibi yani düşünün. Hani enerji olarak aslında orada kopmuştur film. Ölmeden evvel ölüm deneyimini yaşamıştır. Aynı siz de ölmeden evvel bunun deneyimini yaşıyorsunuz. Ölü gibi geziyoruz. Kimseyi aramıyoruz, kimseyi sormuyoruz. Kimse bizi aramıyor, sormuyor. Hiç akıllara bile gelmiyorsunuz aileniz tarafından. Siz de hiç ailenizden küsmüyorsunuz da ama şimdi bir vardır siz akıla gelmezsiniz. Enerji olarak ölmüşsünüzdür. Yani enerjiniz düşmüştür. Auranızdaki enerji sistemi bozulmuştur. Artık çok olumsuz ve negatif konuşuyorsunuzdur. Çok olumsuz ve negatif enerjiye maruz kalmışsınızdır. Aura alanınız insanları etkiler ve sizinle iletişime geçmek istemezler. Bu başka bir şeydir. Ama bir de var ki siz ölmeden evvel ölüm deneyimini yaşamışsınızdır. İnsanlar sizi aramaz, sormaz. Siz de insanlar aramadı, sormadı, ben bir arayayım demezsiniz. E, ikincisi de e, bunu sorun haline getirmezsiniz. Atıyorum sizi nişana davet etmezler. En yakın akrabanız ya da düğüne davet etmez, doğum gününe davet etmez, arkadaşınız güne gezmeye davet etmez, diğer arkadaşıyla gider. Siz bundan kesinlikle alınmazsınız. Yani o resmi görmezsiniz. Görüp duysanız bile problem yapmazsınız. Ama arkadaşınızın e, artı telefonda Instagram vesaire falan kullanmazsınız. Yani e, Instagram'ınız açık, Facebook'unuz açık vesaire ise kesinlikle siz zaten ölü değilsiniz. Çünkü sosyal medya takip ediyorsunuz. Orada bir şeyler okunuyorsunuz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz. Ee, işte sitem etmeye e, kalkışıyorsanız insanlar sizi aramadığında, sormadığında, ilgilenmediğini, o zaman zaten siz ölü değilsiniz. Ama sitem etmediğiniz alanlar olduysa o süreçte, o zaman bilin ki e, bu deneyimi yaşamış ve gerçekleştirmişsiniz. Fakat totalde sadece bunun bir tanesini almayın. Bütünlüğüyle bunun hepsi aynı anda olacak. Yani bu şu ana kadar bu videoda anlattığım yeme, içme, uyku, e, sitem etmeme, öfke vesaire, alışveriş, istek, Bunların tamamı, totalini uyguladıysanız üç, beş, yedi hiç fark etmiyor. on gün, üç yıl, beş yıl yaşadıysanız o zaman siz bu deneyimi, ölmeden evvel ölüm deneyimini gerçekleştirmişsiniz demektir. Ama onun dışında bu gerçekleşmemiştir. Yani bir bekarsanız bir partnere ihtiyaç duymazsınız. Evliyseniz zaten bu ihtiyaç e, e, tamamen eşinizden, çoğu boşanmalar böyle gerçekleşiyor. E, veya eşler yatakları ayırıyorlar. Biri koltukta yatıyor, diğeri odada yatıyor. Bunun gibi e, tamamen ihtiyaçsızlık alanı oluşmaya başlıyor ve e, öldüğünüz için eşler birbirinden enerji olarak kopmaya başlıyor. Yalnızlaşıyorsunuz, yalnız kalıyorsunuz. Tamamen yalnız oluyorsunuz. Ee, bunları bu şekilde yaşadıysanız zaten çözümlersiniz düşündüğünüz zaman, yaşamınızı sorgularsanız, geriye doğru baktığınızda. Umarım faydalı gelir, yeterli olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.